Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Uzun zamandan beri kullandığım ve %100 memnun olduğum bir ürünü size göstermek istiyorum. Kesinlikle bu ürünün bizim kanalımızla bir alakası yoktur. Memnun kaldığım için sizlere gösteriyorum. Reklam değildir. Sizlerin de kesinlikle fayda göreceğinize inandığım bir ürün. Çünkü kendimin kullanmadığım bir ürünü sizinle paylaşmak istemiyorum. Lavabo tıkanıklarında, gider tıkanıklarında %100 çözüm. Bir çay bardağı veya bir su bardağı kadar yeteri miktarda döktüğünüzde kesinlikle içerideki saç veya diğer artıkları komple yakıp eritiyor. Tesisata zarar vermiyor. Kullandım, memnun kaldım. Sizlerin de umarım bugün ihtiyacınız olduğunuzda işinize yarar. Bu yüzden bu videoyu paylaşıyorum. Şu anda tıkalı olan bir lavabo var. Buraya gidip bu ürünü size göstermek istiyorum. İzlemenizi tavsiye ederim. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.
Güzel biraz daha eğ şöyle. Güzel biraz daha eğ şöyle.
Arkadaşlar ürünü lavaboya döküm esnasında kesinlikle teneffüs etmeyiniz, solumayınız, maske kullanın. Çünkü aşırı şekilde kimyasal bir ürün bu. Onun için sıkıntı olmaması için ürünü kullanırken dikkat edelim. Benim memnun kaldığım bir ürün. Lavabo sifonu değiştirmeye son. Kesinlikle tavsiye ederim bu ürünü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde lavabo gider açıldı. 2 dakikalık bir video bu. Hiç kesinti yapılmadı. 10 numara bir şekilde gider açıldı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.